DÜZCE'DE fındık bahçeleri üreticilerin korkulu rüyası haline gelen kahverengi kokarca zararlısının istilası altında. Düzce ve Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynaklarından olan Türkiye'nin stratejik ürünü fındık üretiminde verim kaybına yol açan istilacı türle Akçakoca Ziraat Odası tarafından başlatılan mücadele çalışmaları da devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Akçakoca Ziraat Odası ve FİS-KOBİRLİK İşbirliği'nde ilçeye bağlı Melenağzı Köyü'nde üreticilere yönelik bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıda üreticilere kahverengi kokarcanın ürüne verdiği zarar ve zararlıya mücadele yolları anlatıldı. Bilgilendirme toplantısı ile ilgili açıklamalarda bulunan Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Kadir Mutuoğlu, Akçakoca Ziraat Odası olarak FİS-KOBİRLİK katılımıyla Melenağzı Köyü'nde kahverengi kokarca zararlısı hakkında bilgilendirme toplantısı düzenledik. Çiftçilerimizle gelecek fındık sezonunda yapılacak faaliyetler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Çiftçilerimizden gelen soruları cevapladık. Köy muhtarımıza ve katılım sağlayan tüm çiftçilerimize ilgilerinden ve misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ederiz, dedi. Mutuoğlu ayrıca zararlı ile ilgili mücadele çalışmalarının ilçe genelinde devam edeceğini bildirdi.